Kuzular. Bugün sizlere B T S'in yeni şarkısından beklediğim birkaç şeyi paylaşacağım. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız hadi başlayalım. İlk olarak Jungkook'dan bahsetmek istiyorum. Bence şarkıda Jungkook iyi bir rap yapmalı. Zaten rap konusunda yetenekli bir çocuk. Her neyse şarkıda rap fazla olmalı bana göre. Jungkook'a kliplerde çok yer veriliyor. Sonuçta grubun maknaesi. Ama bence bu klipte Jin'e daha fazla yer verilmeli gibi. Çünkü bana göre Jin biraz az gözüküyor sanki. Daha sonra Jin'in klipte tatlı görünüme sahip olmasını istiyorum. Zaten genelde de Jin aşırı tatlı ve bebek gibi, bunu tüm ARMY'ler biliyor. Evet sonra, bence şarkının anlamlı bir hikayesi olmalı. Böylece şarkı izleyicilerin tepkisini daha çok çekebilir. Yani şarkıda bir hikaye geçse süper olur. Ve şarkı güzel bir melodiye sahip olmalı. Ayrıca üyelere basit elbiseler verilmemeli. Sonuçta her K-pop grubunun stilistleri bazen aşırı basit kıyafetler verebiliyor. Yani şarkı güzel olmasına rağmen kötü bir izlenime sahip oluyor. Hem R M'de fazla yer verilmeli. Hep kliplerde arkalarda, hatta en arkalarda bile duruyor. Bu yüzden o da önde olsa iyi olabilir. Üyelerin dış görünümlerine gelirse, havalı veya tatlı olabilirler. Ama bence Jin tatlı olursa harika olur dediğim gibi. Şarkının melodisi güzel olacağı gibi, klibin çekileceği mekanın da çok iyi olması lazım. Evet benim düşüncelerim bu kadardı, sizleri seviyorum. Bakalım şarkı benim istediklerimi karşılayacak mı? Hoşçakalın kuzularım.